Parabol konu anlatımı otuz sekizinci soru bana diyor ki y eşittir eksi x kare artı iki x artı artı parabolünün y eşittir dört x eksi altı doğrusuna en yakın noktasından geçen teğet denklemi nedir diyor. En yakın noktasından geçen. Önce acaba doğru ve parabol birbirine nasıl davranır ona bakalım. Yani ortak çözüyorum. Eksi x kare artı iki x artı altı eşittir dört x eksi altıya. Sonra eksi x kareyi sağa attım. X kare artı iki x sağa attım. Eksi iki x dört x vardı oldu sana artı iki x altıyı sola sağa attım eksi altı eksi on iki. Ve bu son durumda delta'ya bakıyorum. Delta eşittir b kare ikinin karesi dört eksi dört çarpı a'sı bir c'si eksi on iki yani sıfırdan büyük. Demek ki parabol. Parabol doğruyu yani doğru parabolü iki noktada kesiyor. Yani ben şu an şunu buldum bakın. Parabol var. Elimizde bir doğru var. Bu doğru parabolü iki noktada kesiyor. Çünkü delta sıfırdan büyük. Demek ki iki tane kök var. Bu bir. Diyor ki y eşittir dört x eksi altı doğrusuna en yakın noktasından geçen. Bakın bu parabol bu doğruya en yakın noktasından geçen. Diyelim ki şu nokta olsun. Evet. Teğet denklemini istiyorum. Bu noktadaki teğet denklemi de şu oluyor. Bakın bu. Benden bu denklemi istiyor. Diyelim ki bu denklem D bir. Diyelim ki bu denklem bana verdiği denklem D iki zaten. Bu arkadaş dört x eksi altı. Şimdi diyorum ki arkadaşlar neden bu teğet denklemini yukarıdaki denkleme paralel yapmalıyız? Çünkü en yakın noktayı istiyorsa şu şekilde çektiğimizde bu bizim doğrudan yani yukarıdaki doğruya en yakın noktam olmuş oluyor. En yakın nokta olabilmesi için bu noktadaki teğetinin yukarıya paralel olması lazım. Yukarıya paralel olması lazımsa bu bir doğru denklemi ise demek ki y eşittir. Doğru denklemi şöyle yazılır. Bakın mx artı n. Bu m sayısı eğimi verir. Peki yukarıdaki denklemin eğimi ne? Yukarıdaki denklemin eğimi yani bu doğru denklemin eğimi x'in katsayısıdır. Eğer burada y yalnızken diğer taraf x'li ise x'in katsayısı senin eğimindir. O zaman buradaki denklem dört x artı a'dır. Acaba a ne? Bilmiyorum. Cepte. Sonra bu a'yı bulabiliriz. Nasıl buluruz? Doğrusuna en yakın noktasından geçen teğet denklemi. Bu doğruya en yakın noktadan geçen teğet denklemi bu dedik. Güzel. Bu noktayı bulduk. Sonra dikkatli bir şekilde bakın. Bu nokta bu parabolün üzerinde mi? Evet. O zaman bu doğru denklemiyle bu parabol ortak çözülür. Ortak çözümden tek bir kök gelir. İkisini birbirine eşitliyorum.
Eksi x kare artı iki x artı altı eşittir. Diğer taraftan dört x artı a dedik. Hepsini yine sağ tarafa gönderdim ki pozitif olsun. X kare bu buraya geldi. Artı iki x oldu. altı diğer tarafa gitti. Artı a eksi altı oldu ve de son durumda bu ikinci dereceden denklemin tek kökü olacak. Tek kökünün olması için delta'nın sıfıra eşit olması lazım. Parabole doğru tek noktada kesişiyor. Delta'yı buluyorum. B kare ikinin karesi dört eksi dört çarpı a'sı bir çarpı c'si a eksi altı neye eşit olmak zorunda? Sıfıra. Sonra dört eksi dört çarpı a'dan eksi dört a eksi dört çarpı eksi altıdan artı yirmi dört eşittir sıfır. yirmi dört dört daha yirmi sekiz eksi dört a'yı diğer tarafa attım. dört a eşittir yirmi sekiz böldüm dörde böldüm dörde a eşittir yedi. Soru benden ne istiyordu? Denklemini e, a sayısı yedi ise y eşittir dört x artı yedi olarak bulunuyor. otuz sekizinci sorumuzun cevabı dört x artı yedidir arkadaşlar.